Ben geldim kız. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Evet arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Sizleri çok seviyorum. Bu içecek sizle beraber patlatayım dedim. Şaka şaka, böyle renk katsın diye koydum. Evet, bugün doğum günü pastası mukbang. Yılda bir kere oluyor değil mi? Ya ışığı falan ayarlayamadım. İnşallah kusura bakmazsınız. Bir tane paketim var. Onu da size beraber açmak istedim. Kimden geldi acaba? Bu arada ben çok mutluyum biliyor musunuz? İyi ki varsınız. Bunu kaç kere söylemişimdir bilmiyorum ama beni bu doğum günümde çok mutlu ettiniz. Bu yaş bana çok güzel geldi. İnşallah da öyle olur. Sevdiğim kimseyi kaybetmem. Siz şu sesi seviyorsunuz bakın şimdi. Allah'ım. Hediyeden önce en çok merak ettiğim şey not. Aa, kız Buse. Doğum günün kutlu olsun Gizem. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Yeni yaşın kalbin kadar güzel geçsin, seni seviyorum. Buse'm çok teşekkür ederim. Niye zahmet ettin ki? Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Bizi İzmir'de çok güzel ağırladı. Ay çok güzel. Baksanıza. Şöyle resmim. Ondan sonra çok mutlu oldum ya. Bir de melek kolye. Çok teşekkür ederim canım. İyi ki varsın gerçekten. Arkada da çiçeklerim var. Sevgimin çiçeği. Böyle hatıra kalsın diye bunları da koymak istedim. Doktor Aydın'ın ve... Yok, Doktor Aydın ve Onur'un. Doktor Aydın ve Elif diyeyim ya. Çünkü şöyle bir şey oldu. Size de anlatmak istiyorum ama öncelikle biraz yaş pastamdan yiyeyim. Çok güzel değil mi yaş pastam? Hayatta ne kadar çok yemek yersem yiyeyim, hayır diyemeyeceğim tek şey yaş pasta. Çok seviyorum. Zaafım var. Bugün de bir güzelim ha. Ay. Şimdi şöyle anlatmak istiyorum. Gülün birisini annem Özlem ablaya vermiş. Özlem abla bizim bir tanıdığımızın eşi ve hamile. Geldi bana şey dedi, ben dedi hiç gül almadım dedi. Ben de biraz üzüldüm yani, insanın zoruna gidiyor. Ben mesela bu yaşımda bir sürü gül aldım. Bazı şeyler olmayınca olmuyor. Dedim ki canın sağ olsun dedim, al götür dedim.
Buradan da Elif'e kocaman selamlar. Yani hem duasını aldın hem mutlu ettin. Ben de çok mutlu oldum. İnşallah Elif sen de mutlu olursun canım arkadaşım. Senin gülünü ona verdim. Yani bizim evde kuruyacağına orada o mutlu olsun istedim. Öyle verdim. Normalde hayatta hediye hediye vermem asla. Pasta çok güzel. Benim mukbangler biraz böyle oluyor. Kusura bakmayın. Şimdi dün bir Aralık'tı. Ben bir Aralık doksan sekiz doğumluyum. Bunu kaç kere söylemişimdir acaba? Ben dedim ki yayında WhatsApp'ımda kayıtlı olup bana mesaj atmayan, pardon, bana iyi doğdun yazmayan herkesi rehberimden sileceğim diye. Ondan sonra bana dediler ki çok abartıyorsun Gizem. Dün gece on ikiye yakın hepsini çat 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 sildim. Yarın bir gün Gizem işte bizim şuyumuzu yapar mısın, buyumuzu yapar mısın dedikleri zaman affedersiniz ama hepsine çok güzel cevaplarım var. Öyle değil mi yani? WhatsApp'ımda varsan demek ki hayatında bir değerim vardır ki benim telefonumda yer alıyorsundur. Ha sen kimsin derseniz de <laughs> Gizem. Ya bu işin şakası ama sonuç olarak insan değerli olduğunu hissetmek istiyor. Çok güzelmiş. Gelin beraber yiyelim. Burada anneme babama teşekkür etmek istiyorum. Size böyle küçüklük anılarımı anlatmak istiyorum. Mutlu oluyorum onları anlatınca. Bu arada neredeyse otuz bin olmak üzereyiz. Beni izleyip de abone olmuyorsanız bir abone olabilir misiniz? Ne olur, ne olur, ne olur. Şimdi arkadaşlar biz Rabiş'le beraber iki kardeştik. Rabiş'ten sekiz yıl sonra falan Nehir oldu. Hani burada turizm bölgesi olduğu için şey, kışın iş yok, herkes evde ya. Benim doğum günümde de kışın olduğu için hep üzülüyordum hani. Çok büyük bir şekilde kutlanmıyor falan diye. Ama annem babam böyle küçükken ben hep böyle ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta giderlerdi Antalya'dan, bak buradan da değil. Tam merkeze giderlerdi arabayla. Benim için pasta alırlardı. Sınıftaki tüm çocuklar <laughs> gelirdi. kırk kırk beş kişi annem evin içine sokardı yani çocukları. Hep böyle düğün gibi yaparlardı.
Hatta benim birinci yaşımımı ne dışarıda yapmışlar böyle kocaman düğün gibi. Yani bana karşı olan sevgilerine, şeylerine hayranım. Bazen şey diyorlar, ailen seni sevmiyor, öylesini kimse istemiyor diye. Bunları duymak beni üzüyor ama annemin, babamın, kardeşlerimin bana olan sevgisini ben görüyorum yani. Keşke herkes önyargılı olmasa. Yine annem bir kere bu kadar kalabalık doğum günü yaptı. Beni kim çıkardı bilmiyorum ama bir arkadaşım galiba sandalyenin üstüne çıkardı. Herkesin hediyelerini teker teker elime verdi. Bu hediyeleri bana bizde indirme derler. Mesela gelinin annesinden işte şu, gelinin amcasından işte şu diye. Bir anda <laughs> öyle bir şeyin içinde oldu. Küçüğüm hatırlıyorum ama yani şu an baksan rezillik olarak görürsün. Ondan sonra bir arkadaşım vardı. Erkek arkadaşım. Tüm kızlar onu yere yatırdı, üstüne çıktılar. <laughs> Çocuğun altı bakışıktı. Çok eğlenceliydi ya. Şöyle küçüklüğümü hatırlıyorum da çocukluğumda çok eğlenceliydi. Çok güzeldi. Ne var ya, dökebilirim. Üstüme çok fazla döküyorum. Bu arada bir önceki videomda biraz üzülenler olmuş. Hani ben kendimi nasıl mutlu edebileceğimi biliyorum diyerek başladığım bir cümle vardı ya. Orada üzülüp duygulanan olmuş. Bana güzel dileklerini yazan bir sürü insan olmuş. Ama dün çok şaşırdım. Biz Rabiş'le çok fazla anlaşamıyoruz biliyorsunuz. Ama ne bileyim yani ben bir yere giderken Rabiş olmadan gitmiyorum. Onu da götürüyorum. Hani çok anlaşabildiğim birisi, bir kardeşim değil ama her şeyimiz bir. Sonuçta biz kardeşiz. İnsanlar da bunu anlamıyorlar ve Rabiş'in üstüne çok fazla gitmişler yayında. Niye Gizem'e hediye almadı, niye Gizem'e bir şey yapmadın bir gün öncesinden. Dün de ben eve geldim, Rabiş'le beraber geldik. Rabiş bana şoktan maden suyu al dedi. Ben de yayında beraber üfleyeyim de pasta aldım. Hani küçük bir şey pastaları var ya. Kadife tatlısı. Meğersem Rabiş sürpriz hazırlamış. Ben beklemiyordum açıkça söylemek gerekirse. Çünkü Rabiş hiçbir zaman böyle bir şey yapmazdı. Hediye almıştı daha önce ama sürpriz hazırlamamıştı. Eve geldim, herkes oturuyor. Misafirimiz var.
Anneme niye yemek yapma dedim. Sen yapacaksın dedi. Güldüm mü? Sonra tam şuradaki koltuğa oturdum. Nehir yanıma geldi. Bana baktı, ışığı kapattı. Benim de sinirim bozuldu. Tam döndüm, Nehir sen ne yapıyorsun diyecektim. <laughs> Annem geldi. Niye doğurdun Gizem, iyi ki doğdun Gizem dedi. Şaşırdım yani. Hatta Rabiş'e dedim ki Rabiş pastayı kim aldı? Ben aldım deyince ben çok şaşırdım. Ben şey sandım, bir arkadaşım falan Rabiş'e para gönderdi. Sürpriz yaptırdı sandım. Rabiş kendisi yapmış. Vallahi gerçekten çok mutlu etti. İşte sonra dedi ki fotoğraf çekinmedik, o kadar yaptırdım, şaşırdım. Benimle fotoğraf çekinmek istedi. Onunla bir fotoğrafımız benim mezuniyetimde var. Çekim yaptırırken. Bir de yine birimizin doğum gününden var. Ben şey bir insanım, sürpriz yapmayı, bir şey hazırlamayı çok severim. Geçen sene benim doğum günümü Almanya'daki arkadaşım pastasını, pastanın şeyini şey yaptı işte. Pastayı o aldı. Ben de evde kendi arkadaşlarıma, Rabiş Efendi hazırlık yaptım. Bayağı büyük bir doğum günü yapmıştık. <coughs> Ben de Nehir'le Rabiş'in doğum gününde yakın bir arkadaşım ve yine Hatice'nin sayesinde onlara sürpriz yapmıştım. Ben seviyorum. Ben onların ablasıyım. Her zaman yaparım. Ama onlar bana yapmak zorunda değil. İnsanlar bunu anlamadığı için Rabiş'i çok fazla kırmış ve üzmüşler. Yani belli yani. Ondan sonra da şey, bir de şeyi bilmiyorlar. Yani Rabiş çalışmıyor, yapmak zorunda değil. Çünkü bir geliri yok. Benim çok şükür var. Ama onun yok. Üzüldüm biraz, şaşırdım. Gerçekten mutlu oldum ama. Annem, babam, hepimiz, herkes yan yanaydık. Yani böyle günlerde beraber olmak yeterli bence. Pasta olmasa da olurdu. Zaten bir gün öncesinde arkadaşım getirmiş. Ne bileyim, mutlu oluyorum. Benim için çok özel ve önemli bir gün. Umarım siz de izlerken videoyu, bu vlogdan önce atmış olurum bu videoyu. Siz de mutlu olursunuz inşallah. Benim için çok <laughs> güzel bir gündü. Öyle. Sonra yayın açtım. Akşam dokuz buçuk muydu, on muydu? Yayında Ayşe'nin aldığı altını taktım. Sonra annem, anneme aldıklarımı taktım. <laughs> Öyle dizdim onları buraya. Arkadaşımın hediye aldığını giydim. Ondan sonra açtım halay. Ozan geldi. Nehir geldi, ödevi <laughs> var diyor. Komediydi ya. Yayındakiler de eğlendi.
Pasta çok severim. Söylemiştim. Ama bunun içinde şey yok. Hani bu yuvarlak var ya böyle. Böyle çok güzel bir tadı var. O yok. Ha, pastanın da şöyle bir hikayesi var. Bunu da anlatmazsam hayatta olmaz. Rabiş gitmiş <laughs> demiş ki siz demiş geçen sene bizi rezil ettiniz. Bu doğum günü pastasını gerçekten güzel yapın. Ben şaşırdım yani, pastayı ilk defa bu kadar güzel yapmışlar. Resimdeki gibi. Ulan inşallah video çekiyor. Ay korktum bir an çekmiyor diye. Geçen sene Nehir'le Rabiş'in doğum gününde biz pastacıya gittik. Bize diyorlar ki pasta yok, pasta yok, pasta yok. Meğersem Rabia ve Nehir yazacaklarına Rabite ve Neher <laughs> yazmışlar. Eve geldim gül gül, aa, gülmekten karnıma ağrılar girdi. Millet gelmiş pasta bekliyoruz. Pastayı bir açtık böyle yazıyor. Ondan sonra demiş ki Rabiş böyle böyle yaptınız. İnşallah bu pastayı güzel yaparsınız. Vallahi Allah razı olsun. Bizim her doğum günümüzde falan bir şey olduğu zaman çok uygun fiyata da yapıyorlar. Çok güzel de yapmışlar. Buradan selamlar. Tuzlu kurabiyeyi daha çok seviyorum. Bunlar da böyle renk olsun diye koydum. Yiyemem. Pasta bitiyor. Dün akşam yemeği yemedim. Bugün sabah bir acıkmışım. Kahvaltı videosu da atmıyorum istemediğiniz için. Öyle arkadaşlar işte. Senede bir kere oluyor. Sildiklerim için pişman mıyım? Asla. Bir de ne zoruma gidiyor biliyor musunuz? Ben hayatımdaki arkadaşlarım olsun, şey olsun. İşte sizin tanıdığınız birkaç fenomen falan var. İsimlerini vermeyeceğim. Neyse. Ben hikayemde paylaşıyorum. Ben sana değer veriyorum, paylaşıyorum. Bak şunu anlarım. Hikayende hiçbir şey paylaşmıyorsundur. Kimseyi paylaşmıyorsundur. Saygı duyuyorum. Ama bir başkasını paylaşıp da ben seni o gün o kadar güzel paylaşmışım. Sen neden beni? Bu zoruma gidiyor yani. Bir iki de olduğunu yazmak bile bu kadar zor olmamalı. İnsanlara kıymet ve değer vermeyeceksin. Ben herkesi kendim gibi sanıyorum ama sanmayacaksın işte. Bak moralim bozuldu. Hepsini arkadaşlıktan çıkaracağım. Gıcıklar.
Yorumları tahmin edebiliyorum. Çok abarttın Gizem. Abartmıyorum kız valla. Bilmiyorum, benim için önemli bir gün. Herkes için de öyle olsun. İnsan sevildiğini hissediyor. Bunu her zaman hissedemezsiniz. Yani iyi ki doğdun kelimesi, iyi ki varsın kelimesi çok başka bir şey. Yani senin varoluşunu kabul etmek, iyi ki geldin demek. Ne bileyim, güzel bir duygu. Benim için öyle. Sizin için nasıl bilmiyorum ama ayağım uyuştu arkadaşlar. Umarım sizin de çok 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 güzel, mutlu olduğunuz yaşlarınız olur, doğum günleriniz olur. Rabbim herkese hayırlısını versin. Güzel insanlarla karşılaştırsın. Ne bileyim, çok güzel hayallerim vardı benim mesela. Çok böyle lükse kaçmak değil. Ha tabii ki anlatsam dersiniz ki Gizem onları yapmak için çok para lazım. Böyle ne isterim diye sorarsanız böyle havai fişekler etrafın böyle sahil kenarında havai fişekler patlasın, ben ortasında durayım. Sanki evlilik teklifi alacağım. Böyle bir anım olsun. Kocaman balonların, uçan balonların olduğu bir odada. Bilmiyorum, böyle şeyler hayal ediyorum ben. Ay. <coughs> Öleceğim galiba. Öyle. Size bir günde aşk hayatımdan bahsetmek istiyorum. Bunu çok merak <laughs> ediyorsunuz biliyorum. Ondan da bahsetmek istiyorum. Mukbang'in sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmemiş olabilirsiniz. Beğenmiş olabilirsiniz. Beğenmeyenler şurada bir yerde çıkışlar vardır. Oradan gidebilirsiniz canım. Şaka bir yana gerçekten umarım beni yanlış anlamazsınız bazı şeyler için. Anlayabilirsiniz, saygı duyarım. Sizleri gerçekten seviyorum ve değer veriyorum. Burada şu an video çekerken mutlu oluyorum mesela. Yayında bu kadar mutlu olamıyorsun. Niye? Çünkü manipüle eden bir sürü insan var. Ama şimdi diyeceksiniz ki geldiğin yeri unutma. Asla unutmam. Ben eğer buradaysam ve bu videoyu rahat bir şekilde çekebiliyorsam onların sayesinde, Allah razı olsun. Eski mutfağın da dolabı yapılmaya başlandı. Oranın da sürecini sizlerle paylaşacağım inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.